Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahnemizi açtık. Birinci sorumuz ekranda. X pozitif gerçel sayı olmak üzere böyle bir eşitlik var. Burada kök 2 artı 1 x ifadesinin a türünden eşiti nedir? Ben buna benzer bir soru çözdüm bu kitapta. Şimdi arkadaşlar biz bu ifadeye b dersek bu ifade aslında b üzeri eksi 1'dir. Sebep şu. Neden? Çünkü kök 2 eksi 1 ile kök 2 artı 1'in çarpımı 1'dir. O zaman burada sen kök 2 artı 1'e b dersen burası mecburen b üzeri eksi 1 olacak ki üstlerden b üzeri 0 1 gelsin. Şimdi buradan çıkan sonuç, o zaman ben bu eksi 1'i başa attım mı attım. Burası logaritma b tabanında x eksi burada eşittir a. O zaman b tabanında x dediğim ifade eksi a geldi mi geldi. Bana neyi sordu? B tabanında x, cevap eksi a. Geçtim ikinci soruma. A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere. Şimdi biz hatırlıyor musunuz? Buraya 1 olduğu zaman ifade x eksenini kesiyordu. Ve burası 0 olduğu zaman da asimtot oluyordu. Yani 2 yazdığın zaman 2b artı c eşittir 0. 3 yazdığım zaman da 3b artı c eşittir 1. Buradan çıkan sonuç bu. O zaman c eşittir eksi 2b. C yerine eksi 2b yazarsam b eşittir 1. B eşittir 1 ise c eşittir eksi 2. Böyle puzzle çözer gibi gidiyoruz. Peki canlarım 6 yazdığım zaman da 4 olacaksa şimdi orayı bir düzenleyelim. Logaritma a tabanında hemen b'si kaç? X eksi 2. 6 yazdığımda 4 olacaksa logaritma a tabanında 6 yazdığımda 4 eşittir 4. A üzeri 4 eşittir 4 ise a eşittir buradan kök 2. Bunların hepsi çıktı şimdi. Bak 2b artı c eşittir 0. Evet doğru. B büyüktür 0. Evet doğru. A büyüktür 1 kök 2 evet doğru. Üçü de doğru. Geçtim 3. soruma. Şimdi ifademizde AB 2 birim, AC 4 birim. Burası logaritma 2 tabanında x birim. X tam sayısı kaç farklı değer alır? Burada ne var? Şuraya A dersem, buraya B dersem, buraya C dersem üçgen eşitsizliği var. O ne? Mutlak değer A eksi B küçüktür C küçüktür A ile B'nin toplamı. O zaman 4 eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Burası C dediğin logaritma 2 tabanında x'tir ve 2 artı 4 de burası 6'dır. 2'yi her iki tarafa taban olarak gönderirsin, yön değiştirmez. Niye? Birden büyük. Burası 4. Burası tabii ki 2'nin karesi. Burası x, burası 2'nin 6. kuvveti 64. Kaç sayı var? 64 eksi 4 eksi 1 tane. Niye eksi 1? İkisinde de eşitlik olmadığı için. O zaman cevap 59 tane değer aldı. Geçtim 4. soruma.
Güzel bir soru. Orantı mantığıyla çözeceğiz. Şuraya biz k diyelim. O zaman logaritma x dediğin 2k'dır. Logaritma y dediğin ifade 7k'dır ve logaritma tabii ki z dediğin ifade de 3k'dır. Canlarım x ise 10 üzeri 2k, y ise 10 üzeri 7k ve z de buradan kaç gelir? 10 üzeri 3k. X ile y'nin, z'nin çarpımı ne gelecek? Tabii ki 10 üzeri 12 tane k gelecek. 10 üzeri 12k. Anlaştık mı? Buradaki kilit yer burası. Niye? Tabanlar aynıysa üstler toplanır çarpmada. Peki canlarım bu neye eşitmiş? 64. Peki güzel insanlar bizden x'i istiyor. Yani 10 üzeri 2k'nın kaçıncı kuvveti? 6. O zaman burası ne? 2'nin 6. kuvveti. Bu buna eşittir. 10 üzeri 2k. Buradan kaç gelir? 2 gelir. Doğru cevap A şıkkıdır. Geçtim 5. soruma. Yine güzel, hoş bir soru. Logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiş. X yerine 1 bölü 3 yazdığım zaman y'si 1 oluyormuş. O zaman logaritma a tabanında 1 bölü 3 eşittir 1. A üzeri 1 eşittir 1 bölü 3 ise a buradan kaç geldi? 1 bölü 3 geldi. A 1 bölü 3 ise f bileşke f n. Ne demek? Yani ben bir kez f bileşke f'i bularsam logaritma a tabanında x gördüğüm yere yine logaritma a tabanında x yazdım. Bu benim f bileşke f x'im. Canlarım buraya n yaz diyor. Ben buraya n yazarım, o kolay iş. Logaritma a tabanında logaritma a tabanında n dediğin ifade neye eşitmiş? Eksi 3. A'yı kaç buldum? 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü karşıya gönderdim. 1 bölü 3'ün logaritma 1 bölü 3'ün n'inci kuvveti 1 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti. 1 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti kaç yapar? 27 yapar. O zaman logaritma 1 bölü 3'ün n'inci kuvveti. 1 bölü 3'ü tekrar gönderdim. O zaman 3 üzeri eksi 1'in 27'si o da 3 üzeri eksi 27. Doğru cevap D şıkkı. Bak A'yı şurada keşke bulmuştum, yazsaymışım ama yazmamışım. Bura 1 bölü 3, burada 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü karşıya gönderdim, 1 bölü 3'ü karşıya gönderdim. Karşıya giderken de taban olarak gidiyor cepte bilgi. Geçtim 6. soruma. Kenar uzunlukları verilen aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki kağıdın tamamı eş karesel bölgelere ayrılacakmış. Toplam 24 tane eş karesel bölge olduğuna göre. Şimdi canlarım ben şunun bir kenarına n desem, bunun kenarına n desem. Buranın alanı n kare mi? Evet. Böyle kaç tane var? 24 tane var. 24 tane n kare neye eşittir? Logaritma 9, şurası 3, Burası küp kök 3 çarpı burası 8 logaritma 2. Okumakta zorlandım, kusuruma bakmayın. Burası 4. Peki güzel insanlar, bakın dikkat edin. Şurası aslında 3 üzeri 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3'ü başa sallarsam burada 9 olur, 1 bölü 3 olur. Bu cepte. Şimdi burası aslında 2 üzeri 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'ü en başa sallarsam 8 1 bölü 4. Hocam diğerlerini yazmadınız çünkü diğerlerinden 1 gelecek. Yazmana gerek yok. 24 tane n kare bu geldi mi? Geldi. Şimdi bununla bu gitti. Bununla bu gitti mi? Gitti. Peki güzel insanlar. Canlarım şurası ne geldi? Bakın şurada 3 kaldı. Şurada 2 kaldı. 6. 24 tane n kare eşittir 6 ise n kare eşittir buradan 1 bölü 4. N eşittir buradan 1 bölü 2. Eksilisi gelmez. Kenar negatif olamaz. Uzunluk çünkü. N 1 bölü 2 ise hangisinin cevabı 1 bölü 2'dir? O zaman cevap hemen bak burada sırıtıyor D şıkkı. Neden? Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 1 bölü 2, 1 bölü 2'yi başa attın. Doğru cevap D şıkkı geldi. Geçtim 7. soruma. Aşağıdaki kutuların içine 27, 2, 4, 30, 2, 3, log 3, log 3 tabanında 2, log 25, log 3 tabanında 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktaymış. A kaç olabilir? Bakalım. Şimdi güzel insanlar, ben bunların farklarının 1 olmasını istiyorum. Farkların 1 olmasını istiyoruz. Öyle bir şey yapacağız ki fark 1 olacak. O da kim? Al sana şurası. Bak niye? Logaritma 30'dan logaritma 3'ü çıkartırsan burası logaritma 10 olur. Cevap da 1'dir. Şuraya log 30 geldi. Buraya da log 3 geldi. Bunlar gitti. Şimdi toplamları 2. Toplamların 2 olması için 25 ile 4'ü al. Bak şununla şunu al. Niye? Log 25 ile log 4'ün toplamı ne gelecek canlarım? Log 100 gelecek. Log 100 de neye eşit? 2'ye eşit. Burada şunla şu da gitti mi? Gitti. Şimdi geldi bölümleri 3. O zaman düz bölme yapacağım için başa 3 almam lazım. Hangisinden alalım? Tabii ki 3 tabanında 8, 3 tabanında 8. Peki 2 tabanında 3. Hangisi almadık? Şunu almadık herhalde. Şunların şunla şunu alacağız. Bak şunla şunu. Heh. Şimdi logaritma 3 tabanında 2 bölü burası logaritma 27 ya, 3'ün küpünün ikisi. O zaman buraya sen 1 bölü 3'ü aldın. Bak bu 3'ü buradan buraya aldın. Tamam mı? 1 bölü 3 oldu. Birinci kesri aynen yazarız. İkinciyi ters çevirip çarparız. O zaman 2 tabanında 3 oldu. Buranın sonucu da 3 geldi mi? Geldi. Bak bölme. Hangisini aldık? Şunla şunu aldık. O zaman geri sadece ne kaldı? 3 tabanında 8'de 2 tabanında 3. O zaman logaritma 3 tabanında 8 çarpı logaritma 2 tabanında 3. Burada 3'ler birbirini götürdü. 8 dediğin 2'nin küpü 3'ü başa salladın. Sonra 2'ler birbirini götürdü. Cevap da 3 geldi. Olabilir sorusunun cevabı C şıkkı.
Geçtim 8. soruma. Logaritma A tabanında 3, B tabanında 3, C tabanında 3. Burada bir yaman çelişki var. Ahmet Kaya'nın dediği gibi burada 0 ile 1 arasında A sayısı. O önemli. Şimdi burada B ve C var. Bak, B ile C'nin arasındaki ilişki düz mantıktır. B küçük olduğu için C'den otomatikmen Y sayısı Z'den büyüktür. Sakın ama sakın şöyle düşünmeyin. Burada da o zaman A sayısı en küçük. Hayır. Pardon. Burada işte A küçük olduğu için en büyük X'tir. Öyle düşünmeyin. Sıkıntı şu. A sayısı 0 ile 1 arasında olduğu için bunun hangi kuvvetleri? Eksi kuvvetleri çıkar. X sayısı bir kez negatiftir. Ama diğer sayılar B, C pozitiftir. Yani Y, Z pozitiftir. Yani şöyle anlatayım. Y pozitif, Z pozitif, X ise negatiftir. Örnek verirsem logaritma diyelim ki 1 bölü 3 tabanında 3. Burası nedir? 3 üzeri eksi 1'dir. Baksana al mis gibi cevap negatif çıktı. Bu kadar. O zaman en küçük X. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Sonra Z, sonra Y. Doğru cevap B şıkkı. Geçtim 9'a. Evet canlarım, 9. sorumuz. Logaritma 2 tabanında 3 eşittir logaritma 3x tabanında 2x olduğuna göre x kaçtır? Farklı bir soruya benziyor. Değişik bir yöntemi yapacağız. Ne yapalım? Önce bir taban değiştirelim. Yani baktığın zaman soruda kendini gösteren hiçbir şey yok. O zaman burası logaritma 3 tabanında, pardon logaritma 10 tabanında 3, logaritma 10 tabanında 2 eşittir. Burası da logaritma 10 tabanında 2x, logaritma 10 tabanında 3x. İçler dışlar çarpımı yaparsam burası 3 çarpı logaritma 3x eşittir logaritma 2 çarpı logaritma 2x. Şimdi şurada bir joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bakın burada aslında birbirini gösteriyor soru. 1 bölü 6'yı bir denemek istiyorum. Burası logaritma 3 çarpı logaritma 1 bölü 2 eşittir logaritma 2 çarpı logaritma 1 bölü 3. Şimdi bunlar birbirine eşit görünmüyor gibi görünse de bunlar aynısı. Niye? Çünkü burası 2 üzeri eksi 1'dir. Eksi 1'i başa attım. Eksi log 3 çarpı log 2 oldu. Burada da 3 üzeri eksi 1. Eksi 1'i başa attım. Eksi log 2 log 3. Bunlar aynıysa bunu sağlayan değer 1 bölü 6'dır. Sentetik çözüm yaparız. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Bakın göstereyim sadece. Logaritma 3 artı logaritma x yazarsın. Buraya da logaritma 2 artı logaritma x yazarsın. Log 2'leri dağıtırsın. Log 3'leri dağıtırsın. Ortak parantezleri alırsın. Ama sabah ezanına kadar sürer büyük bir ihtimal. Geçtim 10. soruma. Yine çok güzel bir soru. A, B ve X pozitif tam sayılar olmak üzere logaritma A buymuş, eşitliği veriliyor. Ne yapabiliriz? Güzel bir yorum sorusu. İyi dinleyin. Hamlelere başlayacağız. Burası önce bir kez logaritma 3'ten başlayacak kaça kadar olan sayıların çarpımı, bir kez 300'e kadar olan sayıların çarpımı.
Burada kaç tane terim var? Tabii ki 300 eksi 3 bölü 3 artı 1. 99, 100 tane terim var. Sen burayı 3 parantezine alırsan 3 üzeri 100 olur. 1, 2, 3 nokta nokta 100'e kadar olan sayıların çarpımı. Burada yapılan en büyük hata 3 parantezine aldığında şu 100'ü yazmamak. Burası logaritma 3 üzeri 100 çarpı 100 faktöriyel yaptı. Bu neye eşitmiş? Logaritma A. A dediğim ifade 3 üzeri 100 çarpı 100 faktöriyel. Peki x'in alabileceği en büyük değer ne? Bir kez x'in içinde 100 var mı? Var. 100 faktöriyelin içinde kaç tane 3 var? Onu nasıl yapıyorduk? Sürekli bölerek. 33, 3'e böldüm 11, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 33, 44, 47, 48. O zaman burada ne oldu? 3 üzeri 100 geldi. Buradan ise 3 üzeri 48 geldi. Bunlar çarpım durumunda olduğu için 3 üzeri 148 çıktı. En büyük değer 148'dir. Çok efsane bir soru. Bak ne yaptım? Sakın ama sakın canlarım, Allah peygamber aşkına 3, 6, 9'u 3 parantezini alırken 1, 2, 3 yazmayın. Bu yanlış. Niye? Bir 3 bundan gelir, bir 3 bundan gelir, bir 3 bundan gelir. Burası 3 üzeri 3 olur. O yüzden buradaki 100 oradan geldi. Her birinden 3 geldi. Mevzu bu. Evet canlarım, geçtik 11. sorumuza. 2020 AYT sorusu. A ve B birden farklı pozitif gerçel sayılar. Eşitsizliği sağlanmaktaymış. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi biz aslında şurada hemen direkt A'yı bulabiliriz. A dediğimiz ifade mecburen şurası sıfırdan küçükse 1 bölü 2 yazsaydınız ya da 1 bölü 4 yazsaydınız ya da 1 bölü 8 yazsaydınız. Fark etmiyor. Sonucun eksi olacağını göreceksiniz. Niye? 2 üzeri eksi 1. Tabii ki logaritma 2 üzeri eksi 1 2. Şurada 1 ve eksi 1 başa geldi. İfade bitti. Burası eksi 1 çıktı. Demek ki A sayısı 0 ile 1 arasında. Yine aynı mantıkla baktığın zaman şu 2'yi karşıya göndersen 2 üzeri 0 küçüktür B, 1 küçüktür B. Senin aradığın B sayısı da 1'den büyük. Peki A ile B'nin toplamı kaçtır? A ile B'nin toplamı bir kez 1'den büyüktür. Niye? Bu 1'den büyük, bu 1 ile 0 arasında 1'den büyük çıkar. Şimdi B sayısı A sayısından büyüktür. A minnacıktır. Bunların farkı da her zaman yine 0'dan büyüktür. Peki A ile B'nin çarpımı her zaman 1'den büyük müdür? Değildir. Neden? Mesela B'yi sen 2 alsan, A'yı da 1 bölü 4 alsan, şartlar sağlandı mı? Sağlandı. Çarparsan 2 bölü 4, 1 bölü 2 çıkar. O da 1'den büyük gelmez. O zaman doğru cevabım C şıkkıdır. Geçtik 12. sorumuza. Evet canlarım, geçtik 12 ve son sorumuza. Her birinin alanı logaritma kök 2 tabanında 64 birim kare olan 5 tane özdeş dikdörtgen aşağıdaki karenin içine şekilde gibi yerleştirilmiş. Sarı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Peki canlarım, birincisi şu. Ben önce şu logaritma kök 2 tabanında 64'e bir el atayım. Burası tabii ki logaritma 2'nin 1 bölü 2'si, burası 2 üzeri 6. 6 başa 1 bölü 2 başa 6 bölü 1 bölü 2'den alan 12 geldi. Bu cepte.
Şimdi burada ne var? Karenin içine demiş. Oraya bir vurgu yapmış. O zaman şura bir kısa kenar. Bura bir kısa kenar. Bura bir kısa kenar. Bura uzun kenar. Bura uzun kenar. Bu karenin bir kenarı kısa kısa kısa. 3 tane kısa artı 2 tane uzun mu? Evet. Bu karenin kenarı uzun. Sonra bir daha uzun. Sonra bir daha uzun. 3 tane uzuna eşit mi? Evet. Eşit. O zaman atarsam karşıya 3 tane kısa 1 tane uzun geldi mi? Geldi. Peki hemen buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Şu benim mavi minnak dikdörtgenlerimi. Buraya uzun yerine 3 tane kısa, buraya da kısa yazdım. Buranın alanı 3 tane k kare eşittir 12 geldi mi? Geldi. K'nın karesi eşittir 12 bölü 3. K'nın karesi eşittir 4. K'nın değeri 2. İnatla bulmamaya çalıştık ama bulduk. K2. K2 bulduktan sonra sarı boyalı bölgenin alanı. Şimdi canlarım K2 ise uzun ne olur? 6 olur. O zaman bakarsanız K yerine 2 yazarsanız bura 6. 2 kere 6 12. O zaman bunun kenarı 18 birim. 18 çarpı 18 eksi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı kaç? 12. Canlarım burası 18 çarpı 18 324 gelir. Bundan 60 çıkaracağım. Tabii ki 264 kalır. Doğru cevap da E şıkkıdır. Ve testimiz burada biter güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.